Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda önümüzdeki yıllarda Avrupa'ya damga vurması beklenen Türk 11'i sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce bu kadrodaki en iyi futbolcu kim? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Kalede Doğan Alemdar yer alıyor. Sezon başında Kayserispor'dan Lig 1 ekibi Rens'e transfer olan Doğan, Rens'in as kalecisi Gomis'in sakatlığının ardından kaleyi aldı ve güzel işlere imzasını attı. Kısa sürede gösterdiği performansla Fransa'da ismini duyurmayı başaran Doğan Alemdar böyle oynamaya devam ettiği sürece daha iyi yerlere gelecektir. Zaten Rens'in de oyuncu parlatma konusundaki başarısı da Doğan için büyük şans olacak. Bu sezon Rens formasıyla 13 maça çıkan Doğan 3 maçta kalesini gole kapatırken toplamda 15 gol yedi. Kalecilerin geç olgunlaştığını ve Doğan'ın daha 19 yaşında olduğunu göz önüne aldığımız zaman önü gerçekten çok açık. Sağ bekte Antalyaspor'un genç yıldızı Bünyamin Balcı yer alıyor. Son haftalarda performans olarak biraz düşüşte olsa da sezon genelinde gayet iyi bir oyun ortaya koyan Bünyamin için de hem Süper Lig devleri hem de Avrupa'dan bazı takımlar gözlemcilerini görevlendirmiş durumda. Hem üçlü savunma hem de dörtlü savunmada sıkıntı yaşamayan genç sağ bek hücum katkısı olarak da iyi şeyler yapıyor. Bu sezon 5 gole doğrudan katkı sağlayan Bünyamin daha fazla forma giyerek kendisini geliştirdiği takdirde çok daha iyi yerlere gelecektir. Bünyamin'in 4 milyon euroluk da güncel piyasa değeri bulunuyor. Stoper'de ilk isim Trabzonspor'dan Ahmetcan Kaplan. Bu sezon rotasyonda sıkça forma şansı bulan Ahmetcan toplamda 14 maçta görev aldı. Açıkçası ilk izlediğimde ben çok beğenmiştim. Günden güne forma giyerek çok daha iyi yerlere de gelecektir. Çok iyi bir fiziğe sahip olan Ahmetcan'ın pozisyon alma özelliğini geliştirdiği takdirde önü çok açık. Çağlar ve Merih'ten sonra milli takımımız üst düzey bir stoper daha kazanabilir. Gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'ni hesaba kattığımız zaman da Ahmetcan forma giydiği takdirde yavaştan piyasa yapmaya da başlar. Stoperdeki diğer isim Ravil Tagir. Kendisinden çok büyük beklentilerin olduğu Ravil, Başakşehir'de bir türlü o formanın sahibi olamadı. 2003 doğumlu olmasına rağmen saha içinde çok olgun olan ve ayağı çok düzgün olan Ravil Tagir, özellikle Emre Belözoğlu'ndan sonra kulübeye mahkum oldu. Bu sezon 8 maçta görev alan genç oyuncu daha fazla forma şansı bulduğu takdirde kendisini geliştirip ülkemizi Avrupa'da temsil edebilir. Hani derler ya kumaş var diye. Gerçekten Ravil'de de çok iyi bir kumaş var. Emre Hoca o kumaşı işleyebilirse Başakşehir Ravil'den çok büyük paralar kazanacaktır. Bence gerekli olan tek şey de Ravil'in biraz daha fazla forma giymesi.
Sol bekte Rıdvan Yılmaz var. Gösterdiği performansla taraflı tarafsız birçok spor severi kendisine hayran bırakan Rıdvan Yılmaz böyle devam ettiği sürece çok daha iyi yerlere gelecektir. Şimdiden Avrupa takımlarının transfer listesinde olan Rıdvan Yılmaz, Sergen Yalçın'la bulduğu şansı çok iyi değerlendirdi ve milli takıma kadar yükseldi. 2001 doğumlu olan genç sol bek Avrupa'ya gidip gelişimini iyi bir şekilde devam ettirdiği takdirde ülkemizi iyi yerlerde temsil edecektir. Rıdvan'ın da saha içinde yaşına rağmen çok olgun davrandığını düşünüyorum. Orta sahada ilk isim Feyenoord formasıyla harikalar yaratan Orkun Kökçü. Altyapı eğitimini de Feyenoord'da alan Orkun bu sezon as takımın kilit oyuncularından birisi olmayı da başardı. 45 maçta 9 gol 8 asiste imza atan genç orta sahanın ismi şimdiden Juventus ve Arsenal gibi dev kulüplerle anılmaya başladı. Çok yetenekli ve zeki olan Orkun çok değil 1-2 sene içinde Avrupa futboluna damgasını vurabilir. Genç yaşına rağmen 14 defada milli formayı sırtına geçiren Orkun Kökçü için şimdiden 15-20 milyon eurolar havalarda uçuşuyor. İnşallah Orkun da çok geçmeden transfer yapar ve daha iyi yerlerde kariyerine devam eder. Orta sahada diğer isim Burak İnce. Devre arasında Altınordu'dan Bundesliga ekibi Arminia Bielefeld'e transfer olan Burak İnce inanılmaz bir tekniğe sahip. Özellikle frikik konusunda çok başarılı olan Burak İnce, Futbol Menajer oyununda da en potansiyelli Türk futbolcu konumunda. İkinci devre Almanya'da sadece 2 maçta 14 dakika süre alan Burak İnce daha fazla forma şansı bulduğu takdirde oyun olarak daha da olgunlaşıp gelişecektir. Burak'ın kulübü şu an %80 küme düşecek. Belki de alt ligde daha fazla forma şansı bularak kendisini geliştirebilir. Hatta atacağı 3-4 golle ismini bile duyurabilir. Arkadaşlar orta sahada o kadar çok isim var ki ancak ilk 11 olduğu için birçoğunu alamadım. Ama bahsetmeden de geçmeyelim. Beşiktaş'tan Emirhan ve Stuttgart'ta forma giyen Ömer Faruk Beyaz da en az bu isimler kadar yetenekli ve geleceği parlak isimler. 10 numarada Fenerbahçe'nin altın çocuğu Arda Güler yer alıyor. Daha şimdiden birçok Avrupa devini kendisine hayran bırakan Arda Güler inanılmaz bir yeteneğe sahip. Saha içinde çok olgun davranan ve oynadığı futbolla gerçekten tüm Türkiye'nin takdirini kazanan Arda'nın geleceği oldukça parlak. 2005 doğumlu olup 17 yaşında olmasına rağmen bu sezon 7 gole doğrudan katkı veren Arda, Fenerbahçe'nin kilidi açamadığı maçlarda kulübedeki en büyük kozu desek de yanılmayız. Barcelona ve Dortmund'u şimdiden peşine takan Arda Güler için Sarı lacivertli ekip 30 milyon euroluk serbest kalma maddesini sözleşmeye koydurdu bile. Kaza bela olmadığı sürece Arda Güler ülkemizi en iyi şekilde temsil edecektir.
Sağ açıkta Yunus Akgün yer alıyor. Sarı Kırmızılı ekibin Adana Demirspor'a kiraladığı Yunus Akgün bu sezon Montella ile bambaşka bir futbolcu oldu. Sağ açıkta harikalar yaratan Yunus 34 maçta 8 gol 9 asiste imza attı. Önümüzdeki sezon Galatasaray'a dönecek olan Yunus Akgün belki de sarı kırmızılı formayı giymeden Avrupa'nın yolunu tutacaktır. Yerel medyaya göre İtalya'dan talipleri olan Yunus Akgün de geleceği çok parlak. 21 yaşındaki genç yıldız son dönemdeki performansıyla milli takım aday kadrosuna seçilmeyi başarmıştı. Çok iyi bir sol ayağı olan Yunus Akgün rakip için hücumda çok büyük bir tehlike arz ediyor. Sol açıkta Emre Demir yer alıyor. Kayserispor'dan Barcelona'ya transfer olan Emre Demir 1 Temmuz 2022 itibariyle Barcelona formasını terletecek. Süper Lig'de çok erken yaşta forma giymeye başlayan Emre, ligde ilk defa 19 Mayıs 2019'da 15 yaşında sahaya çıktı. Yine 15 yaşında Süper Lig'de ilk golünü de kaydeden Emre, sonrasında Kayseri'nin A takımında da sıkça forma şansı bulmaya başladı. Barcelona'ya transferi sonrasında forma süresi azalan Emre Demir, Barcelona'da kendisini kanıtlarsa çok iyi bir kariyere sahip olacaktır. Çok yetenekli bir futbolcu olan Emre Demir'e Barcelona'da başarılar diliyoruz. Forvet'te Ali Akman yer alıyor. Geçtiğimiz sezon attığı gollerle adından söz ettiren ve Bursaspor'dan olaylı şekilde ayrılıp Frankfurt'a imza atan Ali Akman bu sezon Nijmegen'e kiralandı. Hollanda'da 25 lig maçında 6 gole imza atan Ali Akman, Hollanda Ligi'nde en erken yaşta 6 gole ulaşan oyuncu olarak da tarihe geçmeyi başardı. Henüz 20 yaşında olan ancak çok iyi bir bitiriciliğe sahip olan Ali Akman birkaç sene içinde Avrupa'nın en iyi santraforlarından birisi olabilir. Bence bir sezon daha forma giyebileceği bir takıma kiralansın ki gelişimi daha iyi devam etsin. Ali ile birlikte milli takımımız da uzun yıllar forvet sıkıntısına düşmez. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Geleceği parlak Türk 11 bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.